Şimdi son günlerde e, en çok tartışılan şirketlerin başında yer alıyor Astor. Astor'la ilgili bir bilanço analizi yapacağız ama öncelikle tabii ki şirket e, ve patron ilişkisini iyi bilmek gerekiyor. E, bir şirket borsada istediğiniz kadar beğenebilirsiniz ama o güncel haber akışlarını çok iyi bir şekilde takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Şimdi son zamanlarda nasıl haber akışları vardı? Patron yaklaşık otuz milyon lotu borsaya kota etmek istedi. Ve en sonda da baktığımızda aslında otuz milyon lotu doksan altı T L seviyesinden e, yabancı kuruluşlara peşkeş çekildiğini görebildik. E, yani bunun bir miktarı satıldı mı satılmadı mı ona da bir bakacağız ama genel itibariyle bu tarz haber akışları hisse senedi fiyatında olumsuz bir etki yaratıyor. Özellikle kısa vadede ciddi anlamda bir sıkıntıya sokuyor hisse senedini. Keza geçen hafta Gesan ve Europower'da bu olay gerçekleşti. Gesan'da yaklaşık on milyon lot e, kota edilecek. Yani şirketler aslında ne yapıyorlar? İkinci bir halka arz gerçekleştiriyorlar. Hisse senedi fiyatları güzel seviyede. E, şirketin finansman gideri vardır ya da şirkete e, yatırımları açısından bir kaynak lazımdır. Ne yapıyorlar? Bu sefer lotlarını satmaya çalışıyorlar. Kimileri e, olduğu gibi o e, kaynağı e, şirkete veriyorlar. Kimileri de cebe indiriyorlar. Elbette buradaki haber akışları da önemlidir. Yalnız e, şunu iyi bilmek gerekiyor. otuz milyon lot e, özellikle bir Astor için inanılmaz büyük bir olay. Yani bana soracak olursanız o zaman da e, elimde olsaydı kesinlikle satacağım şirketlerin başında yer alırdı. Ha şu an ne durumda onunla ilgili bakacağız. Bu finansal tablolara göre baktığımızda yüz T L'leri hak ediyor mu hak etmiyor mu? Onunla ilgili elbette ki duygularımızı, düşüncelerimizi belirteceğiz. Tamamıyla matematiksel işlemle yola çıkacağız. Bilgiyle, bilançoyla, gelir tablosuyla bunlara cevap arayacağız. Şimdi öncelikle e, son beş çeyrek F K ortalamamız altmış dokuzdan yirmi ikiye düşmüş. Piyasa değeri bölü defter değerimiz on ikiden yediye düşmüş. Firma değeri FAVÖK'umuz altmış üçten on dörde düşmüş. Büyüme skorumuz yirmi sekizde yirmi. Buraya yıllık bazda baktığımızda güzel sonuçlar görüyoruz. Çeyrekselde bazı takıntılar var. Bazı sıkıntılar var. Karlılık skoruna baktığımızda şirket aslında e, hem yıllık bazda hem de çeyreksel bazda karlılık anlamında sıkıntılar yaşadığını görebiliyoruz değerli dostlar. Şimdi bunlar cepte kalsın. Hemen gelelim bilanço e, gelir tablosu detayına. Şimdi satışlarına baktığımızda yüzde iki yüz altılık bir artış var. Yani yıllık bazda dönemsel anlamda baktığımızda satışlarda yüzde iki yüzlük bir artış. Brüt karda yüzde iki yüz kırk dörtlük bir artış, gayet güzel. Esas faaliyet karda yüzde yüz doksan ikilik bir artış. Net faaliyet karımızda yüzde iki yüz yirmi yedilik bir artış. FAVÖK'ta yüzde iki yüz yirmi dokuzluk bir artış. Net dönem karında ise yüzde yirmi altılık bir artış söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Elbette net dönem karını etkileyen gelir giderlere de bakmaya çalışacağız. Çünkü buraya baktığımızda aslında şirket hem esas faaliyet karından hem de net faaliyet karından, hatta FAVÖK'ta da çok güzel bir e, kar açıkladığını görebiliyoruz. Net dönem karını etkileyen olumsuz etkenler nedir? Hemen şunlarda bir bakalım. Öncelikle gelir tablosunda şirketin aslında beş yüz altmış yedi milyon T L'lik net parasal pozisyon kaybı olduğunu görüyoruz. Evet, daha önce yedi yüz otuz dört milyonken şu an beş yüz altmış yedi milyonluk e, net parasal pozisyon kaybı var. Yani bu da net dönem karını doğrudan aşağı çekiyor enflasyondan ötürü. E, bunun asıl bir diğer özelliği de şirket kasasında nakit bulunduruyor. Yani net parasal varlığı çok olduğu için, bu da enflasyondan dolayı eridiği için şirket beş yüz yetmiş milyonluk bir pozisyon kaybına neden olmuş. Aslında bu devirde <laughs> yani o zaman da e, şirketin kasasındaki nakit, yani ticari alacaklardır, parasal varlığıdır, başına bela olmuş. beş yüz yetmiş milyon T L şirketi zarara sokmuş. O şekilde, yani gündelik konuşmaya sokak ağzıyla söyleyecek olursak tam olarak budur. İkincisi, hemen böyle bir bakalım. Şirket aslında yatırım faaliyetlerinde yaklaşık dört yüz milyonluk da bir gelir elde etmiş. Finansman gelir, geliri de varmış yetmiş dört milyonluk. Ama ertelenmiş vergi giderine baktığımızda burada da üç yüz kırk yedi milyon, üç yüz kırk üç milyonluk bir ertelenmiş vergi giderimiz söz konusuymuş. Bunları topladığımızda, çıkardığımızda üç aşağı beş yukarı şirketin net dönem karının bu de-, seviyede, e, düşük kalmasının ana nedenleri, ana etkenleri bu ve özellikle parasal varlıkların çok olması bu şirketin net dönem karını beklentilerinin altında getirdi. Yani normal şartlarda o kasası, kasasındaki, e, parasal varlık olmasaydı, bu denli yüksek olmasaydı en azından şirket bir buçuk milyar seviyesinde dönem karı açıklayabilme potansiyeline sahipti. Şimdi çeyreksel bazda baktığımızda üç aylık döneminde dönem varlıklarda yüzde on üçlük bir artış var. Güzel. Duran varlıkta yüzde yirmi birlik bir artış var. Güzel. Finansal borçlarda yüzde on beşlik bir azalış var. Güzel. Net borçta yüzde seksen dörtlük bir artış var. Yani daha önce iki milyar seviyesindeyken e, net borç, yani kasasında parası varken şu an üç buçuk milyar seviyesinde kasasında para olduğunu görebiliyoruz. Öz kaynaklara baktığımızda yüzde on dokuzluk bir artış var. Yatırım harcamaları ise yüzde kırk sekizlik bir azalış olduğunu görüyoruz. Şimdi gelelim satışlarına. Bir önceki çeyreğin altında gelmiş, tabii mevsimselliğin etkisinden dolayı her zaman son çeyreklerde bu şirketler tabii taahhüt işi de aslında yaptıkları için sözleşmelerde yıl sonu e, e, sözleşmesi imzalıyorlar. Yani aslında alacaklarının birçoğunu yıl sonunda tahsil ettiklerini görebiliyoruz. FAVÖK'ta da yine aynı şekilde bir önceki çeyreğin altında, net karda da bir önceki çeyreğin altında geldiğini görüyoruz. Varlık dağılımına baktığımızda öz kaynakların yeterli olduğunu görebiliyoruz. Şirketin kısa vadeli yükümlüler ve uzun vadeli yükümlülere baktığımızda herhangi bir engel teşkil etmediğini görebileceğiz. Dönem varlıkların da çok güçlü olduğunu görüyoruz. Keza net borçlar da, yani net nakit pozisyonda olduğunu da yine şirket bize burada finansal tablolarında göstermiş. İşletme faaliyetlerinde nakit akışlarına baktığımızda iki milyar seviyesinde şirket işletme faaliyetlerinden nakit akış üretebilmiş. Bu da net dönem karının neredeyse iki katlı, üç katlı fazla. E, bu da elbette şirket nasıl verimli çalıştığını, e, güzel çalıştığını net bir şekilde bize buradaki kalemde gösteriyor. Şirketin yabancı oranına baktığımızda on iki T L'lerden sekiz T L'ye kadar düşmüş. Büyük bir düşüş. İnanılmaz bir yabancı çıkışı söz konusudur. Hemen şöyle bir bakalım. Ee, biliyorsunuz ki daha önce bu şirket e, ne dedik? otuz milyon lotu kota etmeye çalışmıştı. Şimdi haftalık bazda baktığımızda e, Türk Ekonomi Bankası, Q N B Finans e, bunlar e, satmışlar. E, Citi ve İş Yatırım toplamışlar. Aylık bazda baktığımızda e, burada Türk Ekonomi Bankası e, burada on bir milyon lot satmışlar. Tabi burada kote edilen lotlar olduğunu görebiliyoruz. Zaten burada gelir giderlerini hesapladığımızda dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Totalde on bir. Yani buradaki e, şeylerin tamamını Türk Ekonomi Bankası sattığını görebiliyoruz. Yani burada bu patron ciddi anlamda e, şirkete yeni, yani şirketi yeni bir halka arza soktuğunu e, görebiliyoruz. O yüzden bu da e, hisse senedi anlamında kısa vadede e, ciddi anlamda bir sıkıntı oluşturduğunu görebiliyoruz. Şuraya baktığımızda maalesef göremiyoruz Astor'u. Her zaman <laughs> buradaki listeye göre bakmaya çalışıyorum. Ve hangi performans, hangi şirket hangi performansı sağlamış. Şirket son zamanlarda güzel bir performans maalesef sergileyemiyor. Bunun ana nedenlerinden bir tanesi de işte burada da baktığınız gibi o otuz milyonluk lotun kote edilmesi, yani borsaya işlem e, görmesi. E, bu da e, şirketin üzerinde büyük bir baskı yarattığını e, görebiliyoruz. Şimdi brüt kar marjı düşmüş, FAVÖK marjı düşmüş, net kar marjı düşmüş, cari oranımız bir tık yükselmiş, hatta e, ideal seviyesinde, kaldıraç oranımız düşmüş, ideal bölgede, öz kaynak karlılığımız yani idare eder. E, hisse başına N F K'mız tarihi zirvesinde, hisse başına N karımız tarihi zirvesinde, İşletme faaliyetlerindeki nakit akışlarımız tarihi zirvesinde. Yani bu üç kalem aslında çok olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Hatta bunun içerisine şu altı kalemi de koyabiliriz. Ama marj anlamında şirket bazı sıkıntılar yaşadığını görüyoruz. Şirketin öz kaynak piyasa değeri yüz iki milyar seviyesinde, piyasa değerine eşdeğerdir. Yani bu şirketin zaten olması gereken ederi yüz milyar seviyesindeymiş. Şirket zaten o bölgelerde olduğunu görüyoruz. E, net kar marjımız e, zayıf geldiğini görebiliyoruz. Hem çeyreksel bazda hem de son beş çeyrek, hem sektör ortalamasına göre hem de son beş çeyrek ortalamasına göre. FAVÖK marjına baktığımızda FAVÖK marjımız ideal bölgede, sektör ortalamasının üstünde. F K'mız sektör ortalamasının altında güzel. Piyasa değeri bölü defter değeri sektör ortalamasının altında güzel. Firma değeri FAVÖK'umuz sektör ortalamasının altında güzel. Şirketin yıl sonu olması gereken ederimiz şu an itibariyle bu bilançoyla beraber yüz kırk T L olarak karşımıza çıkıyor. Yani şirket yüzde otuzluk bir iskontoya sahip. Yeterli mi? Yetmez. Tabii aslında Türk Hava Yolları'nda da buna değinecektim ama unuttum. Şimdi düelloya sokmak gerekiyor şirketi. Şimdi buraya baktığımızda düelloya soktuğumda şirketin e, birçok şirkete göre hala uygun çarpanlarda olduğunu görebiliyoruz. O kote olayı olmasaydı hala birinci sırada aslında Astor olduğunu bize gösteriyor. Şimdi çarpan olarak aktif devir, stok devir hızı, ticari borç, asit test oranı, cari oran, cari oranı çıkart, aktif karlılık, brüt kar marjları, şunlara göre baktığımızda aslında on iki kaleme göre de Astor birinci sırada yer aldığını bize göstermiş. Evet, sektörüne göre uygun çarpanlarda olduğunu söyleyebiliriz. Tabi diğer şirketler de iki bin yirmi dördün ilk çeyrek bilançosunu açıklamamış. Onlar da açıkladığında oradaki sıralama değişecektir. Ama iki bin yirmi dört ilk çeyreğe göre şu an Astor sektörüne göre uygun çarpanlarda işlem gördüğünü, performans anlamında da önümüzdeki zaman dilimi içerisinde güzel bir seviyeye kadar çıkabilme durumu söz konusu olabilir mi bakacağız. Ama genel itibariyle baktığımızda şirketin olması gereken ederi yüz kırk T L. Yatırımcısına hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.